Merhaba arkadaşlar. Selamlar YouTube, sizlerle birlikte FIFA iki bin yirmi üç Mobile'deyiz. Ve oyunun verdiği etkinliklerle arkadaşlar yeni golcümüz geldi. Lapadula bir de Jose adında bir oyuncu çıkardık. Günlük giriş ödüllerinden. Gene yüz dört hızlı, seksen şutu, yüz otuz bir pas, yüz otuz diri, Messi yüz otuz bir. Bu tarz oyuncular arkadaşlar. Ve geliştirmemiz var yedi tane. Şunu geliştirelim. dört arttırdık. Ben Evans'ın gücünü de arttırdım. Ben Diaz'ın. Onun da gücü arttı. Bunlar gerekmiyor. İkinci santrfor yok zaten. Takım yine seksen iki arkadaşlar. Sevgili YouTube. Karşı atak oynayacağız. Ondan sonra bir tek tek, tek maç atacağız. Bu arada önceki videomuzda ilgi gelmiş arkadaşlar. yüz doksan iki kişi görüntüleme yapmış. Teşekkürler şimdiden sevgili YouTube FIFA izleyenler. Ve bu arada kanalımıza abone olarak destekleyebilirsiniz. Hedef bin abone. FIFA mobil serisi istiyorsanız eğer, sadece FIFA içerikleri istiyorsanız eğer birer abone olsanız yeterlidir arkadaşlar. Ya da birer like, birer yorum atarsanız seviniriz. Videolarım çok kısa olacak dediğimiz gibi yedi dakika, on dakika şeklinden FIFA Mobile seriyle gelecek arkadaşlar. Belki bir günde iki bölüm, belki bir gün üç bölüm. Şarkıları kapattım. Jose Asamoah şut ve gol. bir sıfır öndeyiz. Yıldız Spor önde. Yine Asamoah'ya gidiyoruz. Kestik. Pulisic oyun verdi. Beleş kadroyla iki sıfır öndeyiz. Lapadua üç sıfır oluyor. iki yüz on bir takımına karşı Pulisic. Yaptı Lapadua topun gelişini dört sıfır.
Güzel görünümüz gördük. Pulisic beş sıfır arkadaşlar. Rakibi doğradık resmen karşı atakta. Yerden tek top Pulisic altıncı gol. yedinci gol gelir mi? Geldi. yedi sıfır. sekiz sıfır olduk. yirmi saniyenin var daha maçın bitimine. Pulisic karşı ataklar efsane geliyor. dokuz sıfır. dokuz bir. Yerden tek top. onuncu gol de geldi arkadaşlar. Daha yeni saniye var. Uzun top atalım, biz attık. Pulisic. Pulisic on bire bir. Son saniyede on birinci golü kaydettik. Son atak. Gol sonuçlanmadı. on bir tane gol yağdırdık karşı atakla rakibi. Şöyle meydan okuma fişleri falan. Artık pazar açmam lazım ya. Bakalım görevler adı ne var? Elmas gelmiş. on cevher. Güzel. Temiz. Bir X P kazanmışız. Ve paket gelmiş. Bakalım açalım günlük görevler. iki bin jeton. Hız bileti gelmiş. on beş elmas. Hedef oyuncu bir X kart gelmiş. Sürat. Uzaktan şu bir şeyler gelmiş arkadaşlar. Bildiğiniz. Gen yükseltme özellikleri var. Oyunu para yatırmadan iyi bir kadro kurduk arkadaşlar şu an. Bir kuruş yatırmadan FIFA'ya iyi bir kadro kurulmuş konumundayız. Ve T K T K gireceğiz. Dereceli oynayacağız tabi. İlk başta bizi eğitime sokacak oyun. Bence bana göre FIFA antrenörüyle maç yaptıracak. Dedim ama yaptırmadı. Hayret. Allah o. Allah o köyle oynayacağız arkadaşlar. Takımımızın adı. Deplasman takımının adı. Atamız seksen altı, savunmamız yetmiş altı, orta sahamız seksen iki. Kadromuz bu. Rakibin kadrosu sadece Pulisic var. Taraftar da var az çok sayıda. Ve maç başladı arkadaşlar. İnşallah M S girmezse dedim, M S de var. Kasa kasa oynayacağız. Top rakipte. Alır mıyız? Topu kazandık. Kaybettik. Oyun çok kasıyor şu an. M S acayip. Sevgili YouTube, M S var. Bu FIFA'da da M S sorunu var. Alır mıyız topu? Neyi böyle anlamadım ya.
Ama çok kasıyor ya. Baba ne yaz? Ya da tek top güzel. Alır mıyız arkadaş güzel. Asamoah. Çevirdik. Uzaklardan şut ve gol. Lapadula attı. Lapadula atıyor. Gol geliyor. Gol gol gol. Yerden tek top M S'ye karşı gol atıyoruz arkadaşlar. M S varken bile golümüzü sağ köşeye bıraktık. Hala kasıyor. Topu kaptık, kaptırdık. Yine aldık, kaptırdık. Sivitle kontata çıkmaya çalışıyorlar. Onun top onlarda. Poz. Alır mıyız? Aldık. Top bizde. Asama, Asama. Çevirdik, çevirdik topu. Şurada tek top güzel. Şu ikinci gol. Lapadula. Teke tek de Lapadula iki sıfır. Mükemmel bir gol. Baskımız var. Alır mıyız topu? Aldık. Temiz müdahale. Yerde kaçıramayız. Offside yok. Kaçırdık. Topun gelişi. Şu üçüncü gol. Hat-trick. Dakika otuz bir. Lapadula selam veriyor. Selam çakıyor rakibe. Rakip çıldırıyor. Şu an kuduruyor resmen. üç sıfır oluyor. Pulisic basıyor. Pulisic, Josue, Josue. Alır mıyız? Topu alamadık. Geliyorlar. Van Vlek. Top bizde. Kalır mı kaldı? Uzun gönderdik. Yerden tek top mükemmel. Karşı karşıyayız. Uzaklardan gelişine dört sıfır. Lapadula tek başına atıyor. Asya'da Yıldız Spor taraftarı seviniyor. Gol Lapadula. Yıldız Spor Stadyumunda dört sıfır oluyor. Kanalımıza arkadaşlar abone olabilirsiniz, yorum atabilirsiniz, like atabilirsiniz sevgili YouTube. Şimdiden iyi seyirler dileriz tekrardan. Topu aldık. Tek top güzel. Yerden bırakımızı bıraktık. Ve aşırtma daha gelir mi geldi. Yine aynı hataya düştüler. Karşı karşıyayız. Şu direkt. Boşa kalan top ve gol. Pulisic. kırk beş dakikayı tam beş yüz gol. Pulisic. Direkten dönüyor. Pulisic affetmiyor.
Maçın ardından bölüm ikiyi bitirmiş olacağız arkadaşlar. Top aldık Josue. Josue geçemedi ama top onda. Yerden gönderdik Pulisic. Çevirdik. Şu altı sıfır. Tarastra attı. Mükemmel orta altı sıfır oluyor. Josue hemen kaptı. Kaptırdık. Pons'ta geçtiler. Pas Van Dijk aldı. Topu kaptırdı Van Dijk. Kontrataktayız. yedinci gol şansı. Karşı karşıya. Yerden tek top. Ara pas denedik olmadı. yedinci gol kaçtı arkadaşlar. M S yükseldi. Bayağı yükseldi M S. Yerden yaptığımız mükemmel pas. Pulisic. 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 yedi sıfır Pulisic. Taklatıyor resmen. Karşı karşıya affetmedi Pulisic. Aldık yeni orta sahamız sağlam bayağı. Golcümüz orta sahaya yardım ediyor Jesus. Josue'dan Pulisic. O saate düştü Pulisic. Kalecimize geldi top. Aldık hemen. Güzel geçti Asamoah. Tehlikeli geldik. Orta yerden Pulisic affetmiyor. sekizinci gol Pulisic. Pulisic affetmedi golü. İkinci yarıda gol olup yağıyoruz resmen. sekiz sıfırlık fark. Topu altı sahada kaptık. Yerden mükemmel top. M S'nin etkisiyle top rakipte. Topu alır mıyız? Alamadık. Posta geliyor. Top bize kaldı. Asamoah ve arkadaşlar güzel. Yine Asamoah topu sürdü. Yerden tek top. Şu dokuz oldu mu dedik dışarı. dokuzuncu gol diye ayağa kalktık, dışarıya vurduk arkadaşlar. Ve maç bitiyor. Sevgili YouTube, bizden bugün video buraya kadar.
Tekrardan hatırlatma yaparım. Bir abone olup yorum atabilirsiniz, like atabilirsiniz sevgili YouTube FIFA'cılar. Maçımızı da yendik. Amatördeyiz. Biliyorsunuz yeni başladık oyuna. elli bin oyun parası aldık. İslam ödülü de geldi, güzel. Bunu da açalım. Mizah antrenman parası yüz bin. Messi parası çıkardık herhalde ya. Ödülü al. Transfer pazarı açıldı. Bölüm ikiyi noktaladık.